Gece vampir oldum, sonra astırdım kendimi.
Oyuna bak.
Tam direkt öldü. İki tam ben direkt gittim bayıldım
Bak.
Ve
yani.
Oyun
bak iki tam ne biliyor musun? Şerif artı Lookout iki tane invest rolümüz gitti. <laughs>
Bir de şöyle düşün. SK Witch vampir var. Yani hepsi, yani al birini vur ötekini yani tam nasıl kazansın bunu?
Ben zaten bak, Birinci gün seri katili buldum. İkinci gün gittim vampiri buldum. Yeşil.
Abi ikinci gün ikinci gün mafya öldü Farfetch. Tam ilk gün anlaşmayı yaptık.
İkinci günde ben vampiri buldum. Vampire yazacaktım. Yazmadım. Üçüncü gün mafya beni öldürdü.
Anlaşmayı nasıl yapıyorsunuz abi?
Yazıyorum özelden ben Witch'in birlikte oynayalım diye. Biliyorum katil olduğunu.
Ben de tamam yazıyorum.
Katil olduğunu nereden anlıyorsun yani tam olarak? Biraz
Direkt diyor şey diyor. Çok güçlü diyor. Bu seri katil bu diyor bu.
Beni görünce tabii.
Mafya ise mafya diyor. Vampirse vampir diyor.
Peki sen SK'yı kontrol edebiliyor musun Witch olarak?
Dayı.
Bir şey diyeceğim. Kontrol edebiliyorum. Ansin'i ben öldürdüm ilk gün de.
Ha.
Şeyi merak ettim.
Saat 1'i geçti.
Ben Alişko'yu kontrol ettim.
Yok,
Sana gönderdim thaldrin. Vampir dedi ama sen ısırılmadın sanırım. Anlamadım.
İmmun rol ya o yüzden galiba.
İmmun değildi ama o zaman.
Ha bilmiyorum.
GF değildi.
Miydi? Ha,
İkinci gün yani daha.
Onu bilmiyorum o zaman.
Ya da vampiri kontrol edemiyor mu hiç acaba?
Şimdi buna lookout RP'si mi yapacağız chat?
olabilir.
Forger'a. Forger ne? Kill anyone that choose a person and rewrite their last will.
Sas.
Oo, rewrite their last will.
Kim? William kim?
Oo, dur,
Benim abi, ben nick koymayı unuttum ya. Mutfaktaydım.
Tamam.
Mesut D'yi bir suçlayalım.
Jesus Christ. Okay.
Klavye sesi geliyor.
Will yazıyorum.
Her şey anlaşılıyor.
Kekeç abinin klavye sesi geliyor.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bana atak geldi jail'deyken. Biri bana saldırdı.
Yani demek ki SK varken mafyada sana gelmiş Kekeç.
Büyük ihtimal.
Bu arada bu doğru, ben de bunu diyecektim. Rol blok yedim diye Seco bana gelmiş.
Aa, İngilizce. Havalı söz.
Evet,
Farfetch. Net Farfetch.
Ne alakası var, İngilizce mi biliyorum ben?
Ben İngilizce öğrenmiyorum abi.
Dakika Seco.
Bir tane ölmüş. Serial killer ölmüş sadece.
Abi William'ın ismi de İngilizce.
Kaptanlar.
Escort.
Oğlum ne alakası var?
Şimdi escort.
Ona- Bir dakika.
Ben bir şey konuşmak istiyorum.
Evet.
Escort başka claim'den yok değil mi? Sadece bir escortumuz vardı.
Evet.
Yok,
Yani ben rol bloklandım, o da bana geldiğini söyledi.
Ama iki olabiliyor.
İşte ama kill olmadı. Ya jail'lenen insan Mafiso'ydu ya da Thaldrin Ghost.
Oğlum ben atak yedim. Ben atak yedim. Alo.
Ha, atak yedin, heal'landın mı?
Ben dedim.
Tamam o zaman. Tamam, okey.
Hayır, jail'deydim ben, atak yedim. Yıllanmadım.
Jail'dayken unstoppable defans oluyor.
Okey, tamam o zaman. Tamam. Ben onu duymadım.
Mafya bana geldi bugün.
Başlayalım ya birden alıp.
O zaman Kekece mafya gittiyse yani infomuz varsa çıkaralım.
Kiri de SK almış. Yani ben
Abi bu oyunda da vampir olmasın lütfen ya.
Kekeç %60 safe gibi o zaman.
Abi %100 safe'im direkt.
Niye?
Niye?
Mafya bana geldi büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle.
Yani saldırı yedim çünkü. Yani üçüncü eniden bir başka bir şey gelmediyse başka bir natural killing.
<laughs> 2 SK varmış bir de oyunda.
Umarım yoktur yani.
Kardeşim.
Ah iyi bok yediniz ya. Gerçekten iyi bok yediniz ya.
Biri
Cino, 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 Cino.
Dayı.
Kim geldi oğlum benim evime?
Dayı
Acı ne istiyorsunuz benden?
Dayı Braum W'su attı bana.
Keşke benim dediğim target'a gitseydik ama anla ki. Ay, ay.
Forger'ı anladım. Forger'ı anladım abi.
Ne oluyor? Nasıl kıyım oldu lan?
Bak beni öldürenler var ya, yeter lan. Yeter lan.
Oh. Bakışım çok güzel Çok güzel bir haber duyacaksın.
Ben gidiyorum, küstüm.
Bana gelsin sıra.
Lastiğimi okuyorsun.
Dayı o kadar doğru bir rolü korudun ki bu arada.
İlk gece de sana gelecektim. Sonra beni vururlar dedim. Kendime bastım. İkinci gece sana bastım. Hatta sildim. Will hazırlamıştım yani.
Bir de Werewolf'um var.
Aynen Werewolf var oyunda.
Oo, bu ne abi?
Bak bak.
Abi bu oyunlar en iyi kaldırmamız lazım bence. Bak,
Benim çok kilit bir infom var ama. Söyleyeceğim birazdan.
Farfon'un da varmış.
Allah.
Farfı ölü ki. Medium'umuz var mı?
O bu ne?
Ben.
Ha, tamam, Farfı onu da verebilir.
Niye söylüyorsun?
Ay çok heyecanlandım.
Mes bana gelmiş orada şehit olmuş.
Çok istiyordum çünkü. Geldiği için çok mutlu oldum.
Ne? Mafia Visited ne?
Bu ne? Bütün town öldü abi. Öyle bir şey mümkün mü?
Seni ziyaret etmiş galiba.
Oo, Blackmailer'mış.
Güzel.
Hayda.
Blackmailer
Ne oluyor oğlum? Kaç kişi öldü?
Bir tane daha şey ölürse.
Ben biliyordum Kekeç'in yani vampir olduğunu.
Kekeç yat bakayım Kekeç.
Unlucky troll event oldu. Ben gitmek istemiyordum buna.
Sen nasıl atak yedin oğlum o zaman? Vay yalancı.
Yemedi ki.
Atak yedim. <laughs>
Evet arkadaşlar, bence yavaştan rol claim'ine geçelim çünkü
Hemen söylüyorum.
Söyle abi.
Kilit infom var. Lookout'um. Mesut'a sadece bir kişi gitti. Ryder'ı bir ortaya alalım mı? <laughs> Bir Ryder'ı ortaya bir alalım mı acaba Ryder?
Ryder.
Ne diyorsun?
Alın.
Ryder nesin? Doktor musun?
Alın. Ortaya alın.
Ne rolün ne Ryder?
Ortaya alın, konuşacağım abicim. Ortaya alın. Ondan sonra
Haberimden razı geldi ya.
Hikayeyi kur bakalım ortaya kadar. Söyle.
Ben bu rolü bilmiyorum
Söyleyeceğim.
Sen buradan kurmaya başla.
diyecek.
Bu ne abi? Biri mi öldü? Ne oluyor?
Söyle abi şimdiden.
Aha.
Belki seni almayız, başkasını alırız.
Mesut'u SK mı öldü? Aynen Ryder SK.
Ben Executioner'ım. Kimseye gitmedim. Kaptan yalan söylüyor. Asın beni. Kaptan da asın sonra. Hadi bakalım kaptan.
Ya asınlar.
Değil de bari şey olsaydı.
Önemli değil, SK'yı buldum. Ya bana Executioner demen lazımdı, kendine değil.
Bu arada Şerif artı Invest çıktı ama neyse.
Abi Şerif'in infosuna göre Sakaryalı Innocent.
Şerif'le Invest çıktı, ben onu diyecektim.
Şerif'le Invest çıktı. Kaptan hala investigate şeyi yapıyor. Roleplay yapıyor.
Ben Lookout'um. Ryder söylüyorum.
Yalan bu arada.
Asın görün abi. Asın görün.
Abi asın sonra kaptan asın.
Sen neysin? Ryder sen neysin? Sen neysin Ryder?
Diyorum Lookout'um ben. Ha Ryder.
Söyledim abicim. Daha ne söyleyeyim?
Neysin?
Abi
Ya rolün ne? Rolün ne? Bana bunu söyle sadece.
Exe'yim dedim.
Executioner'sın.
Yani oyunda SK
Tamam as abi.
Evet.
Werewolf var. Executioner'sın ha.
Ama artık Jester da olabilirim. Hadi bakalım aslında görüşelim.
Tabii.
Yok, bu SK RP'si yemedik de. Bu arada SK
Ben ilk koştum bu arada.
<laughs> Hala yemedik diyor.
SK
Sen niye buradasın ya?
bir dakika. SK ise şey olabilir.
Tek bir kişi gitti abi. SK olmama olasılığı yok.
Acaba Thaldrin Executioner mı onu diyecektim de.
Ben bilmiyorum. Yok.
Tavna çıkıyor herhalde şey hedefi.
Werewolf herkesi öldürebiliyor mu? Yani birine şey diyor mu?
O an giden
Evet, gelen herkesi öldürüyor.
Baksana Şerif diye Lasville yazmış adam oğlum.
Gittiği herkesi öldürebiliyor mu?
Ne?
Mesela atıyorum SK'ya da gitse öldürüyor mu?
Hadi bakalım.
Hani yoksa too strong diyor mu?
Kaptan.
Ben oğlum SK bir kişi gitti gözüktü.
Hadi bakalım.
Lan Too strong to kill exec miydi? Eyvah.
Mafyanın öldürdüğü kişiye ben niye şey yaptım ki? Forger şeyi verdim.
Özel mesaj nasıl atılıyordu?
Slash W boşluk istediğin numara 8765 kime atıyorsan boşluk mesajı.
Free neymiş şu an? Benim gözümden kaçtı.
Abi Jailer beni vurup neyse.
<laughs> Jailer oynamış.
Neyse.
<laughs> Ölüm mesajına bak.
Bu da şimdi Jailer çıkar.
Cinet Jailer'ım deme.
Jailer'ım, Jailer'ım.
Abi
Hayda.
Ulan Cino.
Evet arkadaşlar. Sinet Jailer kendisi şey olmuş.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Öldüğü için şu an kaplanmış üstü. Evet söyle.
Ben medyumum ve ölüler dedi ki, hatta bayağı direttiler bu konuda.
Thaldrin'i asmalıyız.
Berke'ye as.
Evet. Bunda hemfikiriz de. Şimdi sorun o.
Hatta ben dedim ki ben kesin öleceğim, biline yaz dediler. Yazdım.
Şöyle bir şey var, asabilirsiniz, dert değil ama o gün sadece Ryder'ın gittiğini gördüm ve o yüzden astırdım. SK'yı o zannettim.
Tamam, ne konuşuyorsunuz Unseen'le aranızda peki?
Unseen söyleyeyim mi? Unseen istiyorsan sen söyle.
Söyleyebiliriz. Evet,
Jailer sen miydin dedi. Ben de hayır ben Lookout'um dedim. Jailer kimse onu korumam gerek dedi.
Tamam, asalım, Asalım hadi asalım.
Koruyorum.
İkisi de şey.
Bir dakika, Thaldrin'i asmayalım bu arada.
sıkıntılı.
Ben birkaç gündür Thaldrin'i koruyorum.
Hayır, asalım.
O Lookout. Niye Thaldrin'i asıyoruz ki?
Asalım.
Mafya mısın?
Hayır asalım. Sen de asacaksın sonra.
Ya asmak istiyorsanız asın abi.
Hayır, sonra sen asacaksın. Ben
Ölüler bayağı diretti ya. Şu an.
Sinet'in ben Jailer olduğunu biliyorum. Asalım.
Abi nereden biliyorsun? By the way.
Thaldrin'e oy verir misiniz yoksa kaybettik mi?
Şu an Thaldrin'e oy vermek direkt anı bitiriyor bu arada.
Kaybetmişiz. Tamam, kaybetmişiz o zaman. Okey.
Tam.
Abi ben nasıl kötü oluyorum? Bu <laughs> çıldıracağım şimdi. Benim rolümün bir tane şeyi var. O da boşa gitti çünkü Jailer dedi, açıkladı kendini.
Ama şimdi büyük play yapacağım. Bu ne?
Oluyor abicim. Herkes kime gitti abi?
Ben ölü chatine gülüyorum ya.
Evet.
Bu ölüler chat'i beni niye blame'liyor ayıptır sorması ölüler?
Oyun bitti galiba. Hemen
Oyun bitti.
Aynen.
söyleyeyim abi. Executioner bir insana gidemiyor ve sen gittiğini söylüyorsun abi. Bundan blame'liyorsun. Executioner öyle bir rolü yok yani. Birine akşam ziyaret edemiyor.
Ama ben şunu söylüyorum bu arada. Şimdi Executioner mafya atağına immun mu?
Evet.
Evet.
Ah, bilmiyordum.
Her hata immun.
Ben bunu bilmiyordum.
Sen mafyasın ve muhtemelen atak oldu, öldüremediniz.
Ben SK zannettim.
Heh, işte.
Tamam, ben onu SK zannettiğim için böyle bir claim <laughs> kurdum. Bilmiyordum yani.
Tamam, atması lazım senin tavrın orada ama nedense tam arkadaşlarımız vermiyor.
Aynen öyle.
Abi iki tane invest çıkmış zaten.
Ve evet.
3 oldu. Ve 3 oldu.
Ne oldu Ryder, ne oldu?
Abi çok kritik bir soru soracağım. Bu oyunda niye hem SK hem Werewolf var?
Ya abi ben anlamıyorum. İki oyundur tam kazanmasın diye her şey yapılıyor oyunda ya.
Ahmet. Berkeciğim Ahmet'i ortaya alalım hemen.
Free.
Abi Dino ya.
Ahmet Han role claim yapar mısın Ahmet Han?
Erkek kaybetti zaten.
Free.
Galiba.
Benim
Aa, yok.
Abi yapayım.
birini denemem lazımdı.
Bir dakika, bir dakika.
Ayağıma sen
Bir dakika abi, daha bitmedi oyun.
Eyvallah.
Ahmet Han ölümsüz diyor.
Efendim. Dino VV bu arada.
Ne?
Ben mi VV'yim? Kesin ben VV'yim kardeşim.
Evet.
Sen gel bakayım ortaya
Evet.
Sen nesin Ahmet Han, nesin söyle.
Ahmet Han.
Allah abi.
Ne vallahi vallahi <laughs> ne olduğunu söyle.
Nesin Ahmet Han? Oo, çok iyi.
Spy diyor.
Tabii abi.
Spy mı? Bir dakika abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi.
Bak şeyi de atıyorum hatta.
Çıkmış baba.
Peki son 3'e SK, VV ve mafya kalması.
Abi gerçekten kartlar dağıtılıyor.
Peki bir dakika abi. Bir dakika.
SK SK öldü oğlum.
Benim de annem spy olduğuna.
Alo.
Ha SK ölmüş o zaman.
Dino.
2 maf kalmış. Pardon.
Sen nesin?
Ben mi neyim?
Ha sen nesin? Senin rolün ne?
Doktor.
Godfather'ım oğlum ben.
Doktor.
Tamam senin rolün ne?
Ahmet'e mi soruyor, bana mı soruyorsun?
Sana soruyorum oğlum, sana soruyorum.
Abi neyin RP'si dönüyor şu an?
Abi hadi belki oy ver.
Abicim Godfather'ım işte Berkeciğim.
Abi ver William Hobbs'a ya. Ya abi. Şu an belirliyorsun bak.
<chuckles> Abi diyor.
Şu an mafya mı?
Abi Berke abi satma oyunu ya.
Bir dakika abi.
Spy oyunu, spy oyunda
Ve
Oğlum ben bak William Hobbs benim mutfaktaydım. Nick koyamadım. Godfather'ım oğlum. İki mafya
Tamam Godfather.
Ha tamam o zaman as Ahmet Han'ı geç abi, ne uğraşıyorsun?
İki mafyam var abi şu an ya.
Evet.
Evet.
Abi.
Aa, evet ya abi işte
Evet.
Tabii.
Cino şeydi, Jailer'dı.
Aynen.
Forge'ladılar abi adamı.
Abi kaptanı nasıl asmazsınız ya ertesi gece?
Abi ben Cino'yu bak Cino'yu forge'ladım.
Komik abi.
Cino ölmeden ben jailer'dım dedi. Bitti olay. Çar'ın bir tane hakkı var, o da gitti.
Abi.
Hayır ben onu esprisine söyledim. Ben onu ciddi anlamda söylemedim ki.
Kaptanı assanız kazanacaktım.
Bir tane hakkım var, o da gitti.
<laughs> Biliyordu Jailer olduğumu zaten Sakaryalı söyledi ya. Adam investlemiş.
Ben
Abi kaptanın asılmaması o kadar komik ki.
Yani Exe'yim açıklıyorum, kaptan asın diyorum, yine asmıyorsunuz ya.
Yendik, yendik. Abi
Senin target'ın kimdi Ryder?
Benmişim.
Alişko'ydu.
Ha pardon.
Hayır, o sen olamazsın.
Ha, mafya olamıyor mu?
Onu da gerekiyor ama.
Abi.
Ahmet Han'ı bulmasam kazanacaktım.
Bak Ryder, bu da Exe'yim target'ım şu dersen o kişiyi de hani town olduğunu konfirmliyorsun. Aklında
Aynen.
Tamam da şey değil ki. Ben söyledim abi, onu söylersem kazanma ihtimalim yok oluyor, tamam.
Mafyalı Attırırsın bu arada.
Yok yok hayır. Komik olan Berke'nin asılmaması abi.
Zaten. O zaten.
Kudurun.
Bak onu...
Kudurun.
Ziyaret etti dedi.
Execution. Eni çok güçlü yapıyor şey ya.
Abi evet, Eni çok güçlü yapıyor bu arada.
Bence 3. round'dan Town'u geri getirelim.
Ki normalde öyle ilginç ilginç ekstra bir investigate falan geliyor.
Eskiden Jester geliyor, Executioner geliyor. Böyle olmuyordu ki.
Şimdi baksana Vampir geldi, SK
Daha tam gelmiyor, tam gelmiyor.
Abi ilk defa böyle ilginç şeyler oldu bugün.
Zaten
Eni zaten niye bu kadar dert ettiniz?
Evet abi.
Eni'nin olayı o zaten.
Yani.
Abi ama
Town'u kazanma şansı bırakmıyor.
Evet,
Abi tam kazanır. Düzgün oynarsa kazanır tam.
Abi tam kazanırdı bu arada.
Ama gidip Berke'yi asmazsanız kazanamazsınız.
4 kere tam
SK'ydım, ben asmayacağım adamı zaten ya.
Bu arada iki kişi eksiğimiz var. Berkelp abiyle Sercan abi çıktı.
Gitti mi?
Elektrikleri gitmiş evet.
Tamam, Kerem abiyi çağırın. Kerem abi uyumayacağım.